1994'ten önce CHP'li Nurettin Sözen'in İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ergün Göknel'in İSKİ Genel Müdürü olduğu dönemde İstanbullular su alabilmek için kuyruklara giriyor, su bulabilmek için kuyu açıyor, tankerlerden su almak için birbirini eziyordu. CHP'li başkanın döneminde İstanbul Ruanda'ya benzetiliyor, çoluk çocuk salgın hastalıklara yakalanıyor, anne ve babalar çocuklarının ishalden kurtulması için hastane kapılarında nöbet bekliyordu. İstanbul'da görülen kolera, tifo ve dizanteri vakaları halkı çaresiz durumda bırakıyordu. İşte CHP'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı elinde bulundurduğu dönemde gazetelerde yansıyan haberlerden bir kısmını yayınlıyoruz. 4 Ağustos 1994 Ha İstanbul, ha Ruanda. 16 Ağustos 1994 Faciaya davetiye çıkartılıyor. 12 Ağustos 1994 İstanbul halkı mikropsuz su için çare arıyor.